Ayetin konusu Allah'ın helal kıldığı hoş şeylerin tahrim edilmemesi, harama dönüştürülmemesi. Bu bağlamda önceki ders Allah'ın Resulü'nü ve Cenab-ı Hakk'ın ona yönelik "Ey Nebi, ya eyyuhan nebiyyü lime tuharrimu", niçin haram kılıyorsun? Ma ahallallahu leke, Allah'ın sana helal kıldığını, tebtagî umarak, mardate ezvacik, eşlerinin hoşnutluğunu arayarak niçin Allah'ın sana helal kıldığını harama dönüştürüyorsun? Demek ki Allah elçisine dahi böylesi ailevi bir konuda bile olsa, kendi şahsına yönelik de olsa tahrim ettiği bir şeyi zararsız, sorunsuz, problemsiz görmüyor. Buna dair bir ayet ile, hatta diyebiliriz ki o sure bu konuyla başlamakta ve adını da bu husustan almaktadır. Tahrim suresi. Diyebiliriz ki Allah bu meseleye yönelik Kur'an'da koca bir sureyi göndermiş. O sebeple haramın helalleştirilmesi çok büyük problemli bir şey. Ama haramın helalleştirilmesi sorunsuz, problemsiz gibi sanılmamalıdır. Bu Allah Azze ve Celle'nin yasakladığı bir husus. Teorik olarak ikisi de hududu geçmektir. O yüzden Allah Azze ve Celle وَلَا تَعْتَدُوا, haddi aşmayın. Bunlar sınırlarıdır Cenab-ı Hakk'ın. Bunların riayet edilmesi, korunması ve öylece meşruiyetini sürdürmesi icap eder. Değil mi ki helaldir? O toplumda helal olarak kalmalı. O toplum bunu bir şekilde harama dönüştürmemelidir. Bazı kimseler şöyle soru sorabilirler. Demin Haydar'ın hatırlattığı bir duruma zihnim gitti. Mesela helal olan bir şey ama sizin yiyesiniz yok. Yani çekirgeyi mesela helal olduğunu düşünün ki öyledir. Ama sizin yiyesiniz yok, yemezsiniz. Kimse size bu hususta, ben bunu haramlaştırıyor da değilsinizdir. Ama yiyenleri eğer bir şekilde azarlar, küçük görür yahut onları bunu yemekten alıkoyar, ayıplarsanız hatta, bunların hepsi yine aynı sıkıntılı sonuca varır. O kişi size Allah bunu bana helal kılmış, sen de kim oluyorsun diyeceği bir durumda kalır. Buna müminler hak sahibi değiller. Allah'ın elçisi zamanında kertenkeleyi mesela yiyorlarmış. Keler mi? Ne farkı varsa kertenkeleden, aynı değil mi? Onun gözünün önünde biz yiyorduk diyor abi. Yemezdi o diyor yani. Biz böyle bacaklarını ayırıp ayırıp yiyorduk, kazan dolusu. O yemeyince haram mı diye sorduk. Hayır değil dedi. Benim doğduğum, yetiştiğim şeyde Yörede bu olmadığı için biz buna alışkın değiliz. Benim damak tadıma uygun değildi. Yemedi, yemezdi, yemedi. Şimdi onun yememesi bir problem oluşturmamış. Ama şu ikisi arasında fark var. Ki ayetin konusu da, müfessirler konusunun da bu olduğunu söylüyorlar. Yani siz size hoş gelen bir şeyi, tam da canınız istediği, aslında şu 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 kayıtlar olmasa falancanın hatırı, filancanın hatırı veya şu kimsenin yasaklaması olmasa çoktan yapmak istediğiniz bir şey aslında, arzu ettiğiniz bir şey ama sizi engelleyen şey bir başkasının koyduğu blokaj. Bu nedenle yapmıyorsunuz. İşte Allah bunu büyük bir problem olarak görüyor. O kim oluyor ki benim sana helal kıldığımı ondan ötürü sen kendine haram kılıyorsun?